Rahat bir pozisyon al ve bedenini rahatlatmak, bebeğine biraz daha destek olmak için eğer şu an yapman gereken bir şey varsa onu yap. Ve devam eden süreçte sadece kendin ve bedenin ve bebeğin için ayrılmış bir alan olduğunu fark ederek yerleş bu alana. İlk olarak nefesini fark etmekle başla. Aldığın nefes, verdiğin nefes, bunu nerede hissediyorsun? Dikkatini ona doğru taşı. Nefes alırken burundan içeriye giren o nefesi hisset ve belki görselleştir. Bebeği saran bir şekilde. Aldığın her nefes burnundan içeriye girerken yavaş yavaş bebeğinin etrafına doğru gitmeye başlıyor. Ve sonra nefesin çıkarken gittiği yolu takip et. İçeriye doğru hareket eden nefesi hissederken nefesin bebeğe kadar olan yolunu hisset. Ve bu sürecin doğal olarak tersine döndüğünü fark etmeye başla. Nefes alırken her nefesi takip ediyorsun. Ve bunun seni ve bebeğini besleyen bir kaynak olduğuna izin ver. Aldığın her nefesin senin ve bebeğin için iyi şeyler getirmesine izin verirken, verdiğin her nefesin ihtiyacınız olmayan bir şeyi sizden uzaklaştırdığını hayal et. Kendine ve bebeğine bu derin nefesleri alıp verirken, her bir nefesi yalnızca kendin için ve bebeğin için bir sarılma olarak bırakmaya devam et. Şimdi yavaşça benimle birlikte hayal etmeye başla. Nefes alışverişinin bir rengi olsun. Nefes alırken aldığın nefesin senin için belki aşk, sevgi veya bağlantıyı temsil eden bir renkte olduğunu hayal et. Düşünmeden sadece hisset.
Şimdi nefesi verirken bu nefesin rahatlama ve stresini giderme hissi olarak öyle bir renkte olduğunu hayal et ve böyle devam et. Her nefes bebeğe besleyici bir sarılma olsun. Nefes alırken aşk ve bağlantı ya da bir arada olma rengi, nefes verirken sadece rahatlama ve gevşeme rengiyle devam ediyor. Sadece nefesini bedeninde içeri ve dışarı doğru hareket ederken takip et. Bu iki rengi odak noktası yaparak. Sen ve bebeğin birlikte bir olarak nefes alıp verirken her nefesle sevgiyi ve beslemeyi bedenine doğru getirerek devam et. Nefes alırken sadece doğal ve zahmetsizce nefes alıp veriyorsun. Ve bu her nefesin bebeğine sevgi ve beslenme getirdiği bir alan. Belki şimdi yavaş yavaş kalp atışını hayal etmeye başla. Senin ve bebeğinin kalp atışlarının birbirine uyum sağladığını görselleştirerek ve birlikte paylaştığınız bu özel anı fark ederek. Sadece zihinsel olarak bu renklerin içeri ve dışarı hareket ettiğini görselleştirerek her nefeste içeri ve dışarı hareket eden bu renklere odaklanarak devam et. Aldığın her nefes sevgiyi ve beslemeyi içeriye doğru getiriyor ve sana ve bebeğine doğru ulaşıyor. Şimdi birkaç sessiz nefes al ver. Bebeğinle bağlantı kurmak için. Onunla birlikte nefes almanın iyi geldiği her şey için. Bu birkaç sessiz an boyunca bebeğinle bağlantı kurmak için içgüdüsel olarak neyin iyi hissettirdiğine izin ver.
Yavaş yavaş nefeslerini büyütmeye başla. Büyük, derin nefesler alarak bebeğine biraz daha sevgi ya da huzur ya da ihtiyacı olan ne varsa şu an gönder. Bir daha büyük derin bir nefes al. Belki burnundan içeriye ve bu defa ağzını açık nefesi boşalt. Hazır olduğunda yavaş yavaş bu meditasyon pratiğini sonlandırabilirsin. Kendine ve bebeğine bu zamanı beslemek için ayırdığını fark ederek teşekkür etmeyi unutmadan. Birlikte güzel bir gün geçirmenizi dilerim. Keyifle büyüyün.